Hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı yapılışıyla börek tarifi veriyorum. Ben ıspanaklı hazırladım. İsterseniz pırasalı ya da patatesli ya da sadece peynirli olarak da hazırlayabilirsiniz. Çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli. Videoyu sonuna kadar izlerseniz detayları kaçırmamış olursunuz. Ben detayları elimden geldiği kadar aktarmaya çalıştım. Videomu beğenip yorum yaparak destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi sizleri bekletmeden hemen yapılışına geçiyorum. Uygun derin bir karıştırma kabının içerisine 1,5 su bardağı suyu, 1 çay bardağı sütü alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. 1 paket kabartma tozu ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra spatula ile tuz eriyinceye kadar karıştıralım. Bu tarifim için yanıma 5 su bardağı un aldım ve unun neredeyse tamamını kullandım. Sizler yine de unu eklerken son bardak unu dikkatli bir şekilde ekleyin. Her unun kalitesi bir değildir. Daha az ya da daha fazla un kullanmanız gerekebilir. Sonuç olarak orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Spatula ile şöyle bir kabaca karıştırdıktan sonra hamuru elimizle yoğurmaya devam edelim. Eğer mutfak şefiniz varsa mutfak şefinden yardım alabilirsiniz. Bu tarz hamurları ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. En az 4-5 dakika aralıksız yoğuralım. Pürüzsüz, özlü, yumuşacık, güzel bir hamur görüntüsü elde edinceye kadar yoğurmaya devam edelim lütfen. Hamuru az yoğurursanız yufkaları istediğiniz büyüklükte açamayabilirsiniz. O yüzden ne kadar güzel ve çok yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru yoğurduktan sonra hiç bekletmeden hemen 16 eşit bezeye ayıralım. Büyük beze açamam derseniz daha çok sayıda beze elde edebilirsiniz. İsterseniz 20 eşit beze de yapabilirsiniz. İkili olarak kullanacağız. Çift sayı olarak bezeleri hazırlarsanız daha iyi olur. Ben hamuru 16 eşit parçaya böldüm. Un yardımıyla güzelce pürüzsüz bezeler elde ediyorum. Elimle yuvarlıyorum, kenara bırakıyorum. Ne kadar düzgün, pürüzsüz bezeler elde ederseniz yufkalarınız o kadar güzel olacaktır. Daha kolay açılacaktır. Bezeleri de hiç bekletmeden hemen pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Un ve nişasta karışımından yardım alıyorum. Yarı yarıya un ve nişastayı karıştırdım merdane yardımıyla. Şöyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum ve kenara bırakıyorum. Bütün hamurları aynı büyüklükte aynı yöntemle açıyorum. Yarı yarıya nişasta ve un karışımı kullandım.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bildirim zilini açarsanız ben video paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Böylece son paylaştığım tariflerden anında ilk sizin haberiniz olacaktır. Bütün bezeleri aynı büyüklükte açtıktan sonra şimdi bir cezvenin içerisine yaklaşık 100 gram kadar tereyağını erittim. Üzerine büyük bir çay bardağı sıvı yağını ekleyip karıştırdım. İlk hamuru tabağın üzerine bırakıyorum. 2 yemek kaşığı kadar karıştırmış olduğum yağdan şöyle her tarafını ıslatacak şekilde sürüyorum. İkinci hamuru üzerine bırakıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken hamurları ikili hazırlayacağız. İki tane hamuru üst üste bıraktıktan sonra araya poşet bırakalım ve tekrar bir tane hamur bırakalım. Tekrar 2 yemek kaşığı kadar yağ karıştırmış olduğumuz yağdan güzelce sürelim. Tekrar bir hamur bırakalım ve araya tekrar poşet koyalım. Mutlaka araya poşet koyalım ya da geniş bir tepsinin üzerine ayrı ayrı olarak ikili hazırlayıp bırakalım. Böyle poşet bıraktığım zaman çok fazla yer kaplamıyor. Sadece bir tabağın üzerine bırakmak yeterli oluyor. İkili olarak hazırlayalım. Arasına yağ koyalım. Sadece ikişerli olarak yağlayalım. Üstlerini veya altlarını yağlamayalım. Bütün hamurları aynı yöntemle ikişerli olarak yağlayıp üzerlerini güzelce kapatalım. Kenara dinlenmeye bırakalım. İsterseniz buzdolabına da koyabilirsiniz. Yarım saat kadar dinlendirmek yeterli olacaktır. Hamurlar dinlenirken iç harcını hazırlayalım. Büyük bir kasenin içerisine yıkayıp doğradığım ıspanakları koydum. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzu da üzerine serpiştirdim. Elimle yoğuruyorum. Çiğ ıspanağı bu şekilde biraz tuz ile ovarak öldürelim. Şöyle hacmini küçültelim. Suyundan biraz böyle sıkarak arındıralım. O fazla suyunu alalım. Sıktığımız ve suyunu aldığımız ıspanakları başka bir kabın içerisine aktaralım. Sıkıp suyunu aldığımız ıspanakların üzerine yarım kilo lor peyniri ekleyelim. İsterseniz sadece beyaz peyniri de kullanabilirsiniz. Yarım tuzlu lor peynirim evde vardı. Ben onu ekledim. Daha güzel yakıştı. Bir yemek kaşığı kadar pul biberi ekliyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra bir tane kuru soğanı da küçük küçük doğramıştım. Onu da üzerine ilave edip tekrar karıştırıyorum.
Burada sevmediğiniz malzeme varsa içerisinden çıkartabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Sadece ıspanaklı yapabilirsiniz ya da sadece peynirli yapabilirsiniz. Hazırladığımız harcı kenara bırakalım. Dinlenen hamuru getirelim. İkişerli olarak yağlamıştık ve ikişerli olarak alalım. İkişerli olarak açacağız. Tezgaha bolca un ve nişasta karışımından serpelim. Hamurun üzerine de bolca un ve nişasta karışımından serptikten sonra bir oklava yardımıyla açabildiğimiz kadar açalım. Hamurum çok güzel yoğrulduğu için ve güzel dinlendiği için dokunduğum gibi açılıyor. Çok pratik bir şekilde hemen saniyeler içinde yufkayı açabiliyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu tarz börekleri ya da baklavaları açmak istediğinizde hamurunuzu mutlaka çok fazla yoğurun. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız ve dinlendirmek de önemli. Bezelerinizi isterseniz dinlendirebilirsiniz. Hamurlarınızı en az yarım saat dinlendirirseniz böyle güzel yufkalar açabileceksiniz. Hamurlar ikişerli olduğu için ayrıca daha kolay açılıyor. Hamuru açabildiğimiz kadar açtıktan sonra videoda görmüş olduğunuz gibi oklavaya çok fazla sıkı olmayacak şekilde saralım. Her iki ucundan ortaya doğru büzüştürelim. Böyle pile şekli verelim. Dikkatli bir şekilde oklavadan çıkaralım. Açalım. Pilelerini çok fazla düzleştirmeden. Videoda yine görmüş olduğunuz gibi iç harçtan L harfi olacak şekilde harcımızı bırakalım ve köşeden ortaya doğru büzmeye başlayalım. Hamurun pilelerini çok fazla açtırmadan dikkatli bir şekilde saralım. Yufkayı güzelce sardıktan sonra yağlanmamış tepsiye dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Masaya tekrar un ve nişastayı bolca serpelim. İkili olarak tekrar hamurumuzu bırakalım. Yine üzerine bolca un ve nişasta karışımından serpiştirdikten sonra açabildiğimiz kadar açalım. Aynı yöntemle tekrar oklavaya sarıp büzelim. İç harcını koyup saralım. Aynı yöntemle bütün hamurlar bitinceye kadar devam edelim.
Hamurların bir kısmını açtıktan sonra fırınımı çalıştırdım. Tamamı bitinceye kadar fırınım ısınmış oldu. 180 dereceye çalıştırdım. Şu anda fırınım ısınıyor. Bütün hamurları aynı yöntemle açtım ve tepsiye yerleştirdim. Geriye kalan sıvı yağ ve tereyağı karışımını fırça yardımı ile böreğimizin üzerine sürelim. Isınmış olan 180 derecelik fırında 45-50 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Her fırının ısısı bir değildir. Sizler fırınınızın ısısına göre süreyi belirleyebilirsiniz. Benim fırınımda 45-50 dakika arasında nar gibi kızardı. Çok güzel pişmiş oldu. Sizlere hemen sıcağı sıcağına iç dokusunu da göstermek istiyorum. Böreği istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle pişirdikten sonra da buzluğa kaldırabilirsiniz. Çıkardığınızda sıcak fırına koyun. Bir 5 dakika buzunu çözdürmeden sıcak fırına koyun. Bir 5 dakikada fırında bekletin. Sanki yeni açılmış gibi tazecik oluyor. Çok lezzetli. Ben o şekilde de denedim. Sizlere hemen iç dokusunu gösteriyorum. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat yumuşak. İç harcıyla çok uyumlu ve çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Güzel yorumlarınızı ve güzel dönüşlerinizi bekliyorum. Videoyu sonuna kadar sabırla izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.